Sevgili izleyiciler, aramızda kalmasından günaydın. Bugün hiçbir şey aramızda kalmayacak. <laughs> Çünkü yayından önce Ali, Sevda ve ben bir şeyleri kaynattık durduk. <laughs> Öyle mi değil mi diye sorularımızı cevapladık birbirimiz kendi aramızda. Söz veriyoruz, her şeyi masaya dökeceğiz ve aktaracağız. Söz mü?
Söz, enerji aldık ya Dilan Polat'tan.
Enerjiyi aldık ya.
Ali abi yalnız morları giymiş.
Evet.
Evet.
Evet, o bereketi, parayı çekecek şimdi.
Değil mi?
Parayı çekecekmiş.
Evet. <laughs>
Abi sen de bunca sene giydiğinle yaptığınla çekemedin, krem çıkartmadın abi.
Evet.
Evet. Krem
Bir
Sen niye
çıkartmadık.
kremden bir Ali Güzellik Merkezi, Eyüboğlu Güzellik Merkezi
erkeklere? Heh.
Evet.
yapsaydı şu an olmayacaktı bazı şeyler yani.
Yani Dilan Polat ve avanisi yetiyor Türkiye'ye.
Evet, bir de Ali Eyüboğlu olmasın diyorsun.
Olmasın.
Peki, o zaman hızlıca başlayalım sevgili izleyiciler. Sen de takip etmişsindir Sevda.
Tabii, evet, ediyorum.
Zaten programa da bu sebeple de hazırlandın. 4 Kasım'da cezaevine giren, mal varlıklarına el konulan, şirketlerine kayyum atanan Engin Dilan Polat'ın İstanbul Kağıthane'de franchising verilerek açılan güzellik merkezinde izdiham yaşandı. Ve gidenlerden bir vatandaş, bir hanımefendi dedi ki şimdi o içeride ve canımız o kadar çok sıkılıyor ki onu özledik deyiverdi. Enerji şarkısıyla da kuyruklar oluşturup coştular. İzleyelim.
Dilan Polat şubesinin açılışına kimler katıldı? Dilan Polat cezaevinde ama şubeleri açılmaya devam ediyor. Kara para aklamakla suçlanan Polat ailesinin mallarına el konulmuş, şirketlerine kayyum atanmıştı. Güzellik salonları kayyumlarla birlikte yeniden faaliyete geçti. Polat ailesine ait tüm şirketlerin yönetimi TMSF'de. Kağıthane'de açılan yeni şubede enerji şarkısıyla dans edildi. Şampiyonlar Ligi'nden Merve Nur Akgüz ve Engin Polat'ın annesi Şükran Polat da açılıştaydı. Şükran Hanım'ın kollarındaki bilezikler yine dikkatleri üzerine çekti. Mağaza önünde kuyruk oluşurken Sevim Alan'ın yolladığı çelenk dikkat çekti. Fenomen ismi desteklemek için açılışa katılanlar da vardı.
Şimdi tabii bu süreçte yani vergisini ödemediği kara para iddiası ve 6 ayrı suçlamadan dolayı cezaevinde bulunan 5 Kasım'dan bu yana Polatlar içerideyken dışarıda bunların olması herkes tarafından ilgiyle karşılandı. Sevenleri çok memnun. Enerji şarkısıyla depolanıyorlar, coşuyorlar. Ama bu işin karşısında duranlar da diyor ki ne oluyor kardeşim?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Acaba bunlar oluyor mu, olduruluyor mu?
Ha, o da ayrı bir şey.
Yani öncelikle insanlar tabii hukuku, devletin işleme sistemini, ticari hukuku ve ticaretin nasıl işlediğini herkes bilmek zorunda değil.
Şu anda Dilan Polat şubesi açamazsınız diye bir şey yok. Özellikle kayyum atandıktan ve kayyum uygun ürünlerin satışına da bütün fenomenler için izin verdikten sonra zaten ticaretleri devam ediyor.
Hı hı. Evet.
Her zaman da söyledik, kayyumun asıl görevi işletmeyi ayakta tutmak, kâra getirmek. Şu anda yargılanan insanların hakkını da korumak adına olan paraları da çalıştırarak dava sonucuna göre ya hazineye aktarmak ya da şahıslara kazancıyla faiziyle geri vermek.
Hı. Vermek. Hı.
Kayyumun amacı budur. Kayyum da bunu yapıyor. Fakat yine bir operasyonuna başladılar. Bakın değerli izleyiciler, bu fenomenler Dilan veya diğerleri, tutuklu olanlar veya mal varlığına el konulanlar neden çok şube açtılar diye bu hale düşmediler. Bu kadar çok şube açıp, bu kadar çok para harcayıp, bu kadar lüks hayat yaşayıp, milleti bunun gözünün önüne sokup, altınlar, onlar, bunlar, jipler, arabalar, kucak dolusu güller, uçaklar, şovlar ama işin mali boyutuna geldiğinizde bunları ortaya dökme konusunda sıkıntı yaşadıkları için bu durumdalar. Ne 300 şube açtıkları için, o zaman bu ülkede bu kadar şubesi olan, marka değeri olan bir sürü firma var, doğru mu?
Bir sürü yer var.
O zaman onlara niye devlet gitmiyor?
Evet.
Çünkü herkes devlete hesabını vermek zorunda. Burada bir hesap verememe ve hesabı ortaya koyamama durumu olduğu için Dilan Polat başta olmak üzere diğer fenomenler hakkında bu işlemler yapılıyor. Fakat şöyle bir algı yapmak istiyorlar. Aa bakın onlar içeride ama bunların her şeyi normalmiş gibi.
Devam ediyormuş gibi.
Hayır, kayyum atandı. Kayyum normal olan şeyleri hukuk gereği işletmek durumunda olduğu için normal olanlar normal şekilde devam ediyor.
Hı.
Birçok ürün satıştan kaldırıldı.
Evet.
Demek ki anormal bir şeyler var. Fatura var, ürün yok, ürün girişi yok, ham madde girişi yok, ürünün alındığı toptancı girişi yok. Ortada zaten avukatları da bunları şey yaptılar. Vergi muhalefetine kanun dediler, değil mi? Vergi kaçırma.
Evet.
Ama halk şunu da bilmiyor. Vergi muhalefetine kanunda şu vardır. Sizin deponuzda bir mal vardır.
Hı.
Siz onu satmışsınızdır ama bundan vergi kaçırmışsınızdır. Bu vergi muhalefetine kanuna girer.
Evet.
Ama ortada hiçbir ürün yoksa, siz ürün varmış gibi naylon fatura kesiyorsanız bu vergi muhalefetini kanunun dışında işte kara para aklamaya mı girer, ona mı girer? Devlet bunları araştırıyor ve ortada böyle şeyler de var zaten. O yüzden bu açılışlara kanmayın. Oradaki insanları gördünüz. Yani kimseye de casting gibi gelenleri, tamam mı? Aa halk Dilan Polat, Dilan Polat veya diğerlerinin.
Sence kast mı onlar?
Hayır. Yani tanıdıktır. Ben bugün bir şube açayım. Bakın biz tanınmış insanlarız. Bizi davet ediyorlar. Biz gidelim fotoğraf paylaşalım da, değil mi Ali abi, sen de çok iyi bilirsin. İnsanlar gelsin. Ben kastır diyemem ama şu algıyı da yaratmayın.
Çünkü sosyal medyada öyle bir iddia da var.
Şimdi
Bu gidenler sanki böyle bir eş dost demeyeyim de hani böyle bazı programlara falan da katılıyor ya belirli bir ücret karşılığında.
Yani hepsi kast değildir veya ama insanlar da gitmiştir.
Hepsi kast değildir. Tabii ki. Çünkü Dilan Polat'ın daha önceki açılışlarında gerçekten insanlar gidiyorlardı.
Var. Var. Şöyle söyleyeyim.
Bir kast çalışması yoktu.
Ben ona da inanmıyorum. Dilan Polat'ın önceki açılışlarında da gidenlerin en az yarısının oraya toplatılmış insanlar olduğunu düşünüyorum.
Öyle mi diyorsun?
Yani o kadar da insanların beyniyle dalga geçilmesin. Şimdi psikolojik olarak size bir şey sormak istiyorum. Enerji şarkısını dinlediğiniz zaman bu şarkıyı ilk piyasaya verseniz, 1000 tane çocuğa dinletseniz, 1000 tane yetişkine dinletseniz, önce bu şarkıyı kim sahiplenir?
Çocuklar.
Evet.
Hı?
Çocukların zeka seviyesine hitap eden bir şarkıdır bu.
Hı. Bazı çocuklar yalnız büyüklerden daha akıllı.
Önce.
Ona da parantez açayım.
Ayrı. Biz genel olarak diyoruz bu tam çocukların, tamam mı?
<laughs> Evet.
Beynine, algısına hitap eden bir şarkıdır. Akabinde büyüklerin de algılarına ve beyinlerine hitap etti. Herkes neyin peşinden gittiğini sorgulasın.
Evet.
sazı alabilir miyim elime?
Buyurun tabii
Saz söz
Evet.
abicim. İki kadınla program.
senin.
İlk eserimi icra edeyim.
<laughs> Aynen.
Evet.
<laughs> Buyur hocam.
Şimdi değerli izleyenler, bu işe biraz geniş açıdan bakmak istiyorum. Ben ısrarla vurguluyorum. Hiçbir gazeteci kendini savcı, avukat, yargıç yerine koymamalı. Soru sorup bu soruların cevabını bulmalı.
Bazen bulamıyoruz Ali'cim.
Şimdi evet bulamıyoruz ama havada kalan sorular bile çok şey anlatıyor demektir.
Tabii ki.
Şimdi bu bir, Kağıthane'de açılışı yapılan şube Polat çiftine operasyon yapılmadan önce anlaşması yapılmış, franchising'i verilmiş, hatta açılmış bir yer. Açılışının şimdi yapılıyor olması tabii işin şovu değil, algı operasyonuna yönelik bir şeydir.
Şovu.
Nedir bu algı operasyonu? Bu algı operasyonu, bak bu markaya hala yatırım yapıyor insanlar.
İşte onu diyorum.
Güven var.
Algı operasyonu başladı. Evet, evet.
Güven var. Bu ne demektir? Şimdi dün avukatı Hüseyin Kaya dedi ki Ocak ayında 200 şube daha açılacak. Onların dekorasyonları sürüyor.
İşte bak.
Şimdi 12-13 milyon lira bir franchising bedeli.
Yani bir Dilan Polat şubesi almak istesem diyelim ki ya da sen bugün 13 milyon mu ödeyeceğiz?
15 milyon hilafsız çıkıyor cebinden. Çünkü o yerin tutulması, dekorasyonu,
Evet. Tabii canım.
Elemanlar gelecek.
malzemesi falan filan. Dolayısıyla cezaevinde olan, tüm mal varlığına el konan, çok ağır suçlamalarla, iddialarla karşı karşıya kalan bir ticaret erbabının şirketine insan niye yatırım yapar? Bu demektir ki,
Niye 15 milyon verir?
Evet.
niye bu demektir ki onların serbest kalacağını satın alıyor bunlar.